Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. AYT genel denemelerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Sizler için 10 tane sorum var. Bakalım 10'da 10 yapabilecek misiniz? Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Canlarım, iki gözümün çiçekleri. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Şöyle bekletmeyeyim sizleri değil mi? Yani uzatmaya gerek yok. Bu arada abone olup bildirimleri açarsanız sizler için harika olacaktır. Hadi bakalım, ilk sorumuz tarih ve zaman ile ilgili. Şöyle çok uzaklaştırdım. Bekle ulan. Tamamdır. Aşağıdakilerden hangisi hem zamana hem de mekana göre sınıflandırmaya örnek olarak gösterilebilir? Tarih biliminde araştırmayı ve öğrenmeyi kolaylaştırmak için zamana, mekana ve konuya göre sınıflandırma yapılmaktadır. Tamam, anladık. Şimdi sevgili arkadaşlarım, canlarım, zamana göre tarih bizden neyi istiyordu? 4 tane anahtar kelimemiz vardı değil mi? Çağ, yüzyıl, devir ve dönemdi. Mekana göre tarihte ise belli bir coğrafya ele alacaktık. Değil mi? Şimdi bizden hem zamanı istiyor hem mekanı. Haçlı Seferleri tarihi bu konuya göre tarihtir. Herhangi bir konu seçilmiş değil mi? Böyle Orta Çağ'da Avrupa tarihi. Bunu bırakalım. Birazdan hepsi üzerinde harita yaparak yapacağız bunu. İslam tarihi. Konuya göre tarih sevgili arkadaşlarım. 19. yüzyıl tarihi hangi tarihe girer? Hangi sınıflandırmaya girer? Tabii ki zamana göre. Kuzey Afrika tarihi sadece mekana göre değil mi? Bunu eledik. Bakın Orta Çağ, zaman, Avrupa, mekan. Bu kadar basit. Cevabımız B şıkkı canlarım. Devam edelim. Diğer sorumuz. Aşağıda verilen uygarlıklardan hangisi bu araştırma grubunun çalışmaları içinde yer alır? Tarih öğretmeni Ahmet Bey öğrencilerinden bir gruba Anadolu'da kurulmuş olan eski uygarlıklar üzerine bir araştırma gerçekleştirme ve bu sınıfa arkadaşlarına, yani bu sınıfta arkadaşlarına anlatma görevi vermiştir. Oo, merhaba Ahmet hocam. İyisin ha. Öğrencinin en sevmediği şeyi yapmışsın, ödev vermişsin. Ah ah. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bizden Anadolu uygarlığı istiyor. Başlayalım hepsinden. İbraniler. Tek tanrılı dini benimseyen tek uygarlık. Bu kadar. Bunlar diyor ki din bizimdir kardeşim. Kimse, kimse işlerimize giremez. O yüzden de bu din ne yazık ki evrensel olmamıştır. Doğu Akdeniz uygarlığı. Asurlar ilk koloniciler olarak bilinirler. Ne demekti koloni? Sömürge demekti. Bunlar zaten tarihte adından çok da bahsettiriyor Asurlar. Asurlar çok yağmacıydı ha, öyle bakmayın. Sadece isme göre gitmeyin. Fenikeliler bunlar alfabeyi buldu. Farkları yok. Bunlar da koloniyle ilgilendi. Cam işçiliğinde ileriye gittiler. Doğu Akdeniz uygarlığı. Bu da Mezopotamya. Miken ya da Aka. Bunlar denilince aklımıza tabii ki komutan Aşil geliyor değil mi? Yani Truva Savaşı geliyor. Bu da Ege uygarlığı. Cevabımız Urartulardır. Doğu Anadolu uygarlığı. Urartular biliyorsunuz ki hieroglif yazısını kullanmışlar değerli arkadaşlarım. Bunlarda ahiret inancı var. Tanrıları Haldi'dir. En önemli eserleri Şamran Kanalı'dır. Van Kalesi'dir. Değerli arkadaşlarım, cevabımız A şıkkı.
Devam edelim. Diğer sorumuz. İpek yoluna hakim olabilmek için aşağıdaki devletlerden hangilerinin birbiriyle savaştığı söylenebilir? İpek yolu en işlek yoldu değil mi? Asya'dan başlayıp Avrupa'ya mallar geliyor. Tamam. Asya Hunları, Uygurlar. Asya Hunları nerede? Uygurlar nerede? Bunlar zaten çağdaş değil. Emeviler, Hazarlar. Emeviler genellikle Türgişlerle savaşmıştır arkadaşlarım. Türgiş. Hazarlarla savaşan Hazreti Osman'dır. Bulgarlar, Moğollar. Oho, biz nerede, bunlar nerede? Moğollar daha kurulacak. 13. yüzyılda kurulacak. Cengiz Han geliyor. Uygurlar, Bulgarlar. Bunların İpek yoluyla alakası yok. Asya, Çin. Aha. Ha. Ha. Metehan. Metehan. Bu adam Çin'i vergiye bağlıyor. Çin'i fethediyor bu adam. Yani diyor ki İpek yolu benimdir aslan parçası. Geriye çekil. Yani Çin'i nasıl aldığını siz gidin belgeselde izleyin. Dizilerden değil ha, belgeselden izleyin. Oldukça akıllı bir adam ya. Cevabımız E şıkkı. Gelelim. Hatta Göktürkler de mücadele vermiştir. Bunu biliyoruz. İslam tarihine bakalım. Emevilerde görülen aşağıdaki uygulamalardan hangisinin ulusçuluğu yansıttığı savunulamaz? Ne demekti ulusçuluk? Milliyetçilikti değil mi? Emeviler genelde hangi politikayı izliyordu canlar? Mevali politikası. Yani Arap olmayan Müslümanların ikinci plana atılmasıydı. Arapçanın resmi dil olarak ilan edilmesi. Milliyetçilik mi? Milliyetçilik. Gayrimüslimlerden alınan vergilerin Müslümanlardan alınandan fazla olması. Lan. Devlet yönetiminde sadece Arap asıllı Müslümanlara göre verilmesi milliyetçilik. Arap parasını Abdülmelik bastırdı. Milliyetçilik. Arap olmayan Müslümanların mevali olarak adlandırılması milliyetçilik. Ancak değerli arkadaşlarım, gayrimüslimlerden daha fazla vergi alması bize neyi gösteriyor? Eşitsizliği gösteriyor. Ulusçuluğu göstermiyor. Ki zaten bakın ne diyor? Müslümanlardan diyor, Araplardan değil. Do you understand? Ha? Good. Şimdi evet demişsinizdir zaten. Gelelim diğer soruya. 13. yüzyıl ortalarında Asya'dan başlayarak Anadolu'ya ve Mısır'a kadar uzanan ve Türk İslam dünyasında büyük tahribata neden olan olay aşağıdakilerden hangisidir? Az önce ne dedim az önce? Az önce dedim ki Cengiz Han geliyor. Yüzyılı da verdim sizlere. Orada beni dinlemişseniz cevaba ulaşacaksınız. Haçlı seferlerinin başlaması. Hayır arkadaşım, 13. yüzyıl diyor. Haçlı seferleri 1096'da başladı. Eledik. Bizi düşüremezsin can. Mezhep ve tarikat çatışmalarının yaşanması. Bu tarikatlar, mezheplerin çatışmaları günümüzde de devam ediyor arkadaşlar. Bunların tarihleri belli değil. Katolik ve Ortodoks en basit örnek. Moğol istilasını bırakalım. Malazgirt Savaşı ile Türklerin Anadolu'ya girmesi sonrasında Haçlı seferleri başlıyor. Yurt açan savaş. Gazneli Devleti'nin yıkılması. Gazneliler Gurlular tarafından yıkıldı. Dandanakan Savaşı ile zaten yıkılma sürecine girmişti 1040 yılından sonra. O yüzden cevabımız Cengiz Han olacaktır. Bakın Mısır'a kadar diyor. Mısır'a kadar gelen kimdi? Hülagü Han'dı değil mi? Hülagü Han.
Cengiz Han'ın torunu. Fark yok zaten. Devam edelim. Şöyle bunu uzaklaştırmam lazım. Ama iyi soru ha. Beğendim gerçekten. Bakalım. Kuruluş döneminde Osmanlı Devleti'nin sırasıyla Söğüt, Bursa ve Edirne'yi başkent olarak belirlemiş olmasında hangisinin etkisi olduğu söylenebilir? Yani niye bu başkentleri seçti? Arkadaşlarım püf noktayı nereden çıkaracaksınız? Bakın püf noktayı ha şuradan çıkaracaksınız. Şimdi ilk önce baktığımızda Anadolu Türk beylikleri arasındaki liderlik mücadelelerinden uzak kalabilmek. Bizden başkentin neden değiştirildiği hakkında bilgiler veriyor arkadaşlar. O yüzden Anadolu beylikleri ile alakası yok. Merkez ordusu için gerekli olan devşirme sistemini daha düzgün bir şekilde uygulayabilmek. Ne demekti devşirme? Gayrimüslim tebaadan faydalanmaktı değil mi? Bizden başkentleri istiyor. Dedik. Toplumsal alanda sosyal dayanışmayı artırabilmek. Bunu zaten Ahi Teşkilatı veya Lonca Teşkilatı adı verdiğimiz teşkilat yapacaktı. Göçebe Türkmenleri Balkanlarda yerleşik hayata geçirmek iskan politikasının amacıydı. Şimdi E şıkkı ne diyor? Batı yönünde yürütülen fetih faaliyetlerini daha yakından koordine edebilmek. 1. Murat neden Edirne'yi aldı sanıyorsunuz? Rumeli'ye tam yerleşmek için, Türkleri iskan ettirmek için arkadaşlarım. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Hüdavendigar. Devam edelim. Bu soru kolay. Ama niye kolay? Unutmayın diye hazırladım. Diğerleri hakkında bilgiler vereceğim sizlere. Osmanlı Devleti ile İran arasında yapılan aşağıdaki antlaşmalardan hangisi bugünkü Türk-İran sınırının belirlenmesinde esas alınmıştır? Ferhat Paşa Antlaşması ile Osmanlı doğudan geniş sınırlara ulaştı. Nasuh Paşa Antlaşması ile Osmanlı kazandığı toprakları geri verdi. Gitti gitti. Seraf 17. yüzyılda İran ile yapılan bir antlaşmadır. Nasuh Paşa'dan sonra geliyor. Kasr-ı Şirin'i bırakalım. Amasya Kanuni Sultan Süleyman döneminde İran ile yapılan ilk resmi antlaşmadır. Buradaki cevabımız Kasr-ı Şirin Antlaşması olacaktır. Günümüz Türkiye-İran sınırının büyük ölçüde çizildiği antlaşma. Gelelim diğer sorumuza. Umarım bunu karıştırmazsınız. Osmanlı Devleti'nde 1812 yılında imzalanan Bükreş Antlaşması ile ayrıcalıklar elde eden ilk millet hangisi olmuştur? Şimdi bu milletin ayrıcalık elde etmesinde etkili olan devlet Ruslar olmuştur. 1806-1812 Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra böyle bir durum gerçekleşti. İkinci Mahmut dönemine kadar devam ediyor savaşlar. Şimdi Rumlar 9 yıl sonra isyan edeceklerdi. Tamam. Sonraki dönemlerde yani 1829 yılında bağımsız olacaklardı. Yunanlılar. Allah belanızı vermeye. Yunanlarla Rumlar aynı şeyde verilir mi? İkisi bir zaten. Tüh. Ermeniler Berlin Antlaşması'ndan sonra uluslararası bir nitelik kazanacaktı bu sorun. Zaten Birinci Dünya Savaşı da artık ateşleyecekti fitili. Arnavutlar Balkan Savaşları sonunda bağımsız oldu. Buradaki cevabımız Sırplardır. Sevgili arkadaşlarım, İlk isyan eden Sırplar, ilk bağımsızlığını kazanan Rumlar veya Yunanlılardır. Anlaştık mı? ÖSYM Rumlarla Yunanları birlikte vermez. Bunlar kaynaşmış iki toplum arkadaşlarım.
Allah belanı vermeye nereden buldun bu soruyu? Diğer sorumuz. Dikkat ediyoruz. 20 Ocak 1921 Anayasası'nın yani Teşkilat-ı Esasiye yukarıdaki kararlardan hangileriyle saltanat makamını doğrudan yok saymıştır? Vay be. Kral hareket. Bir dakika sevgili arkadaşlarım, birinci öncül nerede? Birinci öncül nerede? Aman aman. Birinci öncül yok. İnşallah bulacağım, bir dakika. Birinci öncül nerede lan? Lan? Oo, birinci öncül yok arkadaşlarım. 9 soruyla kalacağız bugün. Ama şöyle yapabiliriz. Şimdi TBMM'nin seçimi 2 yılda bir yapılır. Yok saydığını göstermez değil mi? Gitti. Gitti. Şıksız yapacağız cevabı. TBMM başkanı hükümetin de başkanıdır. Yok saydığını göstermiyor ki. Hükümetin başkanı olabilir. İdare yönetimi halkın kendi kendisi yönetmesi ilkesine dayanır. 4 olan yerlere bakalım. Gitti. 3'ü zaten elemişiz. Cevabımız 1 ile 4. Acaba 1 neydi? Artık. Bence hatırladım arkadaşlarım. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. İlk öncülü hatırladım. Anlaştık mı? Yani ne oluyor lan? Neyse. Diğer soruya geçelim. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Diğer sorumuz geldi arkadaşlarım. Bu sefer şıklarımız tam. Aşağıda verilen savaş ve sonuç eşleştirmesinde hangisi yanlış verilmiştir? Şimdi açıklayacağım sizlere canlarım. Birinci Yunan Savaşı İstiklal Marşı kabul edildi. Ki zaten 2021 yılına gireceğiz değil mi? İstiklal Marşı'nın kabulü 12 Mart 1921'dir. Yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur sevgili arkadaşlarım. Milli marş olarak kabul edilecekti. Doğrudur. Kütahya Eskişehir Savaşları Tekalifi Milli Emirlerinin yayınlanması. Düzenli ordu ilk yenilgisini almıştı artık. Sonraki süreçlerde Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verilmiş ve Mustafa Kemal Tekalifi Milli Emirlerini yayınlamıştı. Doğrudur. Sakarya Meydan Savaşı Moskova Antlaşması. Şunu bir bırakalım. Birinci Yunan Savaşı Londra Konferansı. TBMM'yi temsil eden devlet adamı Bekir Sami Bey olmuştur. Konferanstan hiçbir sonuç alınamamış ve İkinci Yunan Savaşı başlayacaktı. Büyük Taarruz, Batı Anadolu'nun işgalden kurtarılması. Mustafa Kemal Yunanlılara yüzmeyi öğretti ve Yunanlılar bir kez daha ne yazık ki toparlanamadı. Ah ah, Mudanya imzalandı. Kurtuluş Savaşı'nın sıcak çatışması sona erdi. Bununla beraber Mudanya'dan sonra İngiltere'de kriz yaşandı ve George Lloyd hükümeti istifa etti. Cevabımız C şıkkıdır. Moskova Antlaşması 1. Yunan Savaşı'ndan sonra Sovyet Rusya ile TBMM arasında imzalanan bir antlaşmadır. Ve bu antlaşma ile TBMM ilk tavizi vermiştir. Tavizimiz Batum'dur. Cevabımız C şıkkı. Sakarya'dan sonra bilmemiz gereken en önemli antlaşma Fransızlarla yapılan Ankara Antlaşması'dır. Hatay ve İskenderun hariç Suriye sınırımız belirleniyor. Ve Güney cephesi kapanıyor arkadaşlar. Sorular bu şekildeydi. Eminim ki inşallah beğenmişsinizdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Paylaşmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmuyorsunuz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın abi hayranlar.